Bakın öyle büyük bir hukuksuzluk içerisinde yaşıyoruz ki Sayın Murat Emir söze başladığında 10'du, Sayın Çömez konuştuğunda 11 gazeteci, sıra bana gelinceye kadar toplam sayı 16 oldu. Evet, 16, evet öyle 16 gazeteci şu anda tutuklandı. Neden? Sokaktaki eylemleri takip ettikleri için. Biz burada oturanlar, evinde oturanlar, başka yerde yaşayan insanlara, halkımıza haber alma hakkı gereği gerçeği ulaştırdıkları için ve en kötüsü ne? AKP bu gerçekten rahatsız olduğu için, AKP sokaktaki halkın itirazını, demokrasi mücadelesini görünür kılınmasını istemediği için haksız, hukuksuz, haksız, hukuksuz bir şekilde tutuklandılar. Bu ne demek biliyor musunuz Sayın Başkan? Bu tam bir, işte bu gerçeğe bile tahammül edemiyorlar. Şimdi her şeyi yapıp bir de gerçekten zeytinyağı gibi üste çıkıyorlar. Haksızlar, hukuksuzlar, gazeteciyi tutukluyorlar, baro başkanlarını tutukluyorlar, avukatları tutukluyorlar, kadınları tutukluyorlar ve bunu gelip bize burada demokrasi masalı diye anlatmaya çalışıyorlar. Biz bu demokrasinin içinde yokuz. Biz bunun karşısındayız. Demokrasi mücadelesini yükselteceğiz. Buradan alanda olan ve haber takibi yapan bütün basın emekçilerini de selamlıyoruz. DEM Parti olarak onların yanındayız. Hakikatin yanındayız. Halkın haber alma hakkını sonuna kadar savunacağız.
Teşekkür ederim.